はい、皆さん、今日は初めてのことをやります。そう、今回は日本語で数字をどうやってにいいことを教えてくれます。そう、始めましょうか。ゼロ、ゼロ、いち、に、さん、よん、し、ご、ろく、なな、なな、はち、きゅう、きゅう、じゅう。Ondalık sistemler Türkçedeki gibi aynı. Çok basit. Sadece zaten iki tane örnek gösterdikten sonra gayet anlay- iyi anlayacaksınız mantığını. Şöyle söyleyelim. Örneğimiz gelsin. Ju roku. Ju on, roku altı değil mi? on altı. Yani ju roku. Ju ni. Ju on, ni iki anlamında değil mi? Yani on iki. Ni ju, san ju, yon ju, go ju, roku ju, nana ju, hachi ju, kyu ju, hyaku. Peki yetmiş ikiyi nasıl söyleriz? Tabii ki nana ju ni. kırk sekiz nasıl söyleriz? Tabii ki yonju hachi. Minna kite kurete arigatou gozaimasu. Mata ne.